Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, on dört. And I hear you calling out, yeah.
Hasar yeme bak Gökhan, minyonlara vuramıyoruz. Niye çıktın öne yavrum? Ha, ye hasarı, ye otur ye. Ha.
Lan konuşma! Konuşma lan!
Hedefi bul. Ben ıskalamam.
Bu, bu, bu da bu da etme.
Bıdı bıdı etme ne, minyon yok bir şey yok. Adamlar önünde dolanıyorsun. Yalandan minyon önüne gelmesini engelliyorsun.
Bak adamı çekecektim, senin yüzünden adamı çekemedim.
Çek. Aa, önünde bomboş duruyor.
Bana mobik yap. Minyon kes, sen buna hak ediyorsun.
Merhamet ve zayıflığı birbirine karıştırma.
Yok sana adam bana. Çekmeyeceğim. Küstüm.
Helal lan sana. Çek onu bak, önünde mal mal duruyor.
Çekeyim mi?
Önüne şey kapan koydu. Kapana yakalanma. Çek. Bak bomboş duruyor kek gibi.
Minyon var.
Çekemedim yine.
Bakalım ne kadar yaklaşabilecekler.
Olsun. Patates. Yer bana
Karşımda buz doğan var. Merhametle zayıflığı birbirine karıştırma.
Hı, bence.
Lucky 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 love. La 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 la. Aa. Attın mı?
Evet.
Tutuştur atamadın galiba.
Atamadım.
Fark ettim.
Atsaydım ölmüştüm.
Hmm.
Bak sevgili karım baskı yapıyor bana.
Ne yapıyor?
Boş boş dolanan sen misin diyor. Sen birdin iki oldunuz. Budik yapıyorsunuz.
<laughs> Doğru görmüş, doğru. Tam net görmüş. Tek atmış. Headshot.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Öldürttüm ya. O benim
Öldürttüm ya diyor.
yanımda. Öldürttüm diyorum. Öldürmüyorum.
Tamam öldürttüm ya diyorsun işte diyorum ki.
Tete tamamıyla katil. Bu cani hep öldürüyor.
Gökhan kancaya atma, kancaya atma, bekle. Bekle. Sakin kal, atma.
Vuracağım.
Vuracağım da gelmedi, manam da olmuyor. Manam doldan atacağım kafasına adamın.
Elim ayağım titriyor ama. Bak atsaydım kancayı çekmiştim şu an ben onu.
Bak ortağa geldi. Oha oradan oraya nasıl oldu?
Koşu yoluna doğru.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Bunu patates et onu.
Merhametle zayıflığı birbirine
Bak bu sefer gördüm.
Çok ince gördün. Helal lan sana. Şokluyum yemin ediyorum.
Ay sana can bastım demeden ben kendim söyledim.
barış istiyor ama savaşa hazır ol.
Diyor ki hep ben hep ben diyor. Evet abi.
Şuradan mide güzel bir ulti. Geliyor ultim. Aha başaramadım. Tamam bırak.
Gene mi?
Avarosa bana yol göster.
Olmadı. Denedim.
Denemekten zarar çıkmaz. Şu sağ tarafa bir totem at da baskın yemeyelim. Bak minyonlara vurmuyorum.
Geliyorum. Adam adam bizim ormanda
Seni bekliyorum.
Klanlar da kabileler de bize katılacak.
lan. Gel gel gel.
Avarosa bunu istiyor.
Gitti. Kaçtı.
Gel bunları keseriz. Bunlar zaten Joe ile Averel'i keselim. Ama kafa atarsan ölürüz. Öldün zaten.
Çabuk hemen.
Yok ben onu. Aa bu ne lan?
Bu ne oğlum amına?
Sadece benim ultimi vuruyor uzaktan.
Buz doğan var.
Söylesene oğlum kaç diye.
Gökhan öldüğünün farkına varamadım.
Paket oldu.
Beni de öldürttün bak. İki mal yan yana.
Ölme oğlum. Elinde büyük bir koz var. Elinde büyük bir koz var.
Tam ulti attı.
Öl.
Sıçra bastı, ultiyi bastı, aldı aşağı. Yalandan iki kill verdik.
Helal lan.
Klanlar da kabileler de bize katılacak.
Bir de kuleyi verdik. Nasıl?
Kerman gidiyor. Çok güzel. Bu rahat ol oğlum.
Yakala lavuğu yakala.
Biz onları
Hı hı, ne dersin?
yok minyonları ittir.
Bize yol göster.
Sıçacağım ağzına şimdi onları.
Hı hı.
Oklarım hedefini bulur.
Deyip deyip beni demoralize etme. Sikerim ben şimdi seninle.
Yerim belanı ha yavşak.
Küfür yok, küfür yok.
Ettirtme.
Mal gibi ölme sen de. Niye mal gibi öldün orada? Şimdi gittin beni de öldürttün.
Karşında buz doğan var.
Sen kendin öldün oğlum. Tercih meselesi.
Freljord'a barış gelecek. Ben getireceğim.
Kimlerle oyun oynuyorlar?
Biliyorsun ki ben böyle gelmedi adam. Vur kuleye al.
Gerçek buzla karşı. Ölümle savaş.
Patates. Ben adamların elmasını alacak.
Yay ben oyum. O da ben.
Alamadın mı Çen? Al bizim elmayı al.
Bizimkini alacak.
Amacından asla uzak.
Freljord'a barış gelecek. Ben getireceğim.
Bu sefer sıçra.
Geldi kili de çaldı adam, iyi mi?
Saldır.
Bak köpeğe bak. Neyse bir kill aldım.
Bize yol göster.
Minyon yok anasını satayım ya.
Pırt pırt pırt. Pırt pırt pırt.
Klanlar da kabileler de Avarosa bunu istiyor.
Patates olun yani. Adamların elmasını alın.
Adamlar sen elmayı alana kadar doğarlar büyük ihtimal. Al ama gene de al. Bizim ormancıyı kovalıyor. Gel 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 gel.
Karşı bu kuleyi
Gel bak bizim ormancı kovalıyor gel.
Bakalım ne kadar yaklaşabilecekler.
geliyorum. Bak önüne çıkacağım burada.
Burada burada zaten.
Soğuğun insafı yok.
Kaç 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 kaç. O adam ulti basarsa hepimiz ölürüz.
Merhametle zayıflığı birbirine karıştırma.
Zardan düşelim abim. Kovalasaydınız ya.
Olsaydı kule altına çekerdim onu.
Bak hala kaşınıyor ya.
Kaşınıyorum, gel de kaşı.
Hedefim şaşmaz.
Az daha dursaydım çekerdim onu biliyor musun?
Ne oldu?
Geldim.
Gel
Alttan da adam geliyor.
Ana.
Biliyordum böyle olacağını.
Adam çekiyorum abi kule altına. Kimse de yok. Tık yok.
Benim ultim tutsaydı orada şey olurdu da.
Freljord'u birleştireceğim. Gerçek buzla
Neden kimse yok? Bana bunu anlatın.
At sıçrayı. At sıçrayı kafasına.
Yay benim soğuğum. Ben o, o da ben. Soğuğun insafı yok.
Nasıl patates ettik ama?
Güzel ettik. At base'i.
Freljord'a barış gelecek. Ben getireceğim.
Yalandan kill vermeyin.
Saf gibi yakalandı arkadaşlarımız.
Barış istiyor ama savaşa hazırım.
Ejderhayı almamız lazım. Bizim ormancı gitti. Alamete başlamış.
Avarosa bana yol göster. Çabuk saldır.
Bitirim ikili gene yukarıda.
Hmm, middeki adam da geliyor. Gördüm. Ha, gelmiyormuş, vazgeçmiş.
Merhametle zayıflığı birbirine karıştırma. Amacından asla sapma. Geliyorum. Çabuk saldır. Orta kule saldırı altında. Birleştireceğiz.
Ortaya gitmişler.
Ejderden uzaklaş. Kule yıkıldı.
Ha bak arkamızdan dolaşmışlar. Oo, çok kötü pozisyon.
Aleyküm selam.
Kaç Gökhan.
Nereye kaçayım oğlum?
Run.
Abi beni yavaşlattı gidiyor.
Fena aldılar araya ya.
Abi,
Bak tuttum onları.
İkide iki. Aman vermiyor. Avalon bana yol göster.
Abi beni bekle işte. Beni bekle ya.
Soğan. Çabuk saldır.
geri gel Yusuf, geri gel.
Ben öldürürüm bunları ya.
Bir rakibi katletti. Freljord'a barış gelecek. Ben getireceğim.
Can çalman var mı?
Saldır.
Merhaba.
Amacından asla sapma.
Gel elmayı da al.
Freljord'u birleştireceğim.
Yanımdan bir ulti geçti. P P P.
Freljord'a barış ben getireceğim.
Bıraksaydınız adam koşsaydı be.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Ay şu savaşları ben hayattayken yapsalar daha rahat rahat kazanacağız.
Bakalım ne kadar yaklaşabilecekler.
Ama
Yazık kafana.
Aa,
olayı anlayamadım.
Karşında buz soğan var.
yanlışlıkla şey attım.
Adam geliyor gene ultiye basmaya.
Kankam attım yanlışlıkla.
Yay benim suretim. Ben oyum. O da ben.
Gel gel. Parti var, gelin.
Soğun insafı yok. Bakalım ne kadar yaklaşabilecekler. Amacından asla sapma. Çabuk hemen. Geri çekil. Karşında buz soğanı var.
Al ejderhayı al. Tek başına çalamaz. Al şu ejderhayı ya.
Toplan. Katletti.
Çıksana oğlum kule altından. Niye duruyorsun kulenin sarmıyor?
Freljord'a barış gelecek.
Minyonum yiyeceğine ben yiyeyim.
Tamam çık, geri çekil. Geri çekil abi.
Aa, pırt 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 pırt. Tırt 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 tırt.
Amacından asla sapma. Merhametle zayıflığı birbirine karıştırma.
Ben ayakta kalırsam Gökhan savaşı çok rahat kazanırız gene. Adamlar eksik şu an. Basarız midden. Bas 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 bas.
Freljord'a barış gelecek. Ben
Ya geri gitmeyin, gelin işte ya.
Olmadı. Geri gel Yusuf. Minyonlar temizlendi mi?
Adam ulti bastı geldi ya.
Girmedin değil mi?
Yok. Şu an gireceğim tekrar. Şu Jinx'e bir tane daha vursaydık tamamdı.
Geri çekil. Geri.
Freljord'u birleştir.
Niye öldün Gökhan?
Son saniye kaçıyordum. Bir şey yaptı uzunca. O denk geldi. Sağa kaçamadım. Kilitlendiydim.
Soğuğun insafı yok. Yay benim kuvvetim. Ben onun, o da benim.
Sen gelmeden adamlar gelirse zaten bitecek Jax, yetiş. Let's fucking go oldu.
Minyon etmezseniz
Parçaladık lan adamları. Görmedim mi orada? Bir ona bir ona bir ona bir ona vuruyorum.
Yay benim
mesela.
Geçmiş olsun.
Ben onun, o da benim. Amacından asla sapma.
Geçmiş olsun.
And I hear you calling out, yeah.